Makinamızın içinde bulunan sistemlerden bir tanesi perde veya örtücü dediğimiz kısımdır. Perdeden kastettiğimiz gerçekten bir perde şeklinde olan bir mekanizmadır. Bu ne işe yarıyor? Gene sık sık rastladığımız fotoğraflarda havada yakalanmış insanlar vardır. Yani sanki havada asılı duruyormuş gibi duran insanlar. Bunları yakalamanın yollarından bir tanesi örtücüyü kullanmaktan geçiyor. Gene e, bazı fotoğraflarda insanların hareket halinde e, oldukları e, görülür. Bu da gene örtücünün bize vermiş olduğu bir e, avantajdır. Örtücüyü kullanma şeklimiz şu aslında, örtücünün açılıp kapanma hızına bağlı olarak fotoğrafımızda farklı etkileri var. E, demin söylediğim gibi havada e, asılı duruyormuş gibi duran bir insanın fotoğrafını çekebilmek için örtücü veya enstantane de diyoruz. Çok hızlı açılıp kapanması gerekiyor. E, hareket izlenim veren, sanki hareketliymiş gibi duran, duran bir fotoğrafta ise örtücü daha yavaş açılıp kapandığı için nesne bir, iki, üç, dört gibi saniyeler içinde arka arkaya poz alarak bize hareketli bir fotoğraf izlenimi verir.